Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hacer'in Köy Hayatı kanalına, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bizleri de soracak olursanız değerli takipçilerim, biz de Rabbime binlerce şükürler olsun, iyiyiz. Köyümüzde cenaze vardı arkadaşlar. Ramazan oraya başsağlığına gitti. Ben de fasulye koydum. Yeşil fasulye taze düdüklüye. Onu kavuruyorum arkadaşlar. Biraz şöyle sulusunu seviyor biz. O pişiyor. Şöyle bir kavun doğradım arkadaşlar. Şimdi de karpuz doğrayacağım. Atın önüne doğradıklarımı verdim geldim. Gitsin kabuğu kapçuğu diye. Telef olmasın. Hayvan gitsin sebeplensin arkadaşlar. Bir de aşağıya indim. Ne buldum arkadaşlar, görüyor musunuz? Yumurta. Firik yumurtası. İlk defa gördüm ben bu kadar küçük yumurtayı. Rabbimin nimetleri. Gerçekten arkadaşlar, olmaz dediğin yerde olduran Rabbime binlerce şükürler olsun. Şöyle firik yumurtası. Herhalde bu bizim yine aldığımız tavuğun birisi kuzlamaya başlamış arkadaşlar. Şöyle. Nasıl sevindim, bunu da terizin içine kuzlamışlar. İnsan en ufacık bir şeyden daha mutlu olabiliyor demek ki arkadaşlar. Bari.
Ne var?
Firin yumurtasına.
Bizim.
He.
Beyazın.
He.
Gel kız.
<laughs> Televizyonu şöyle çırpıverdiydim. İçine kuzlamış.
Niye? Niye böyle büyük kuzlamış?
<laughs> Ben de şok oldum görünce. Ya arkadaşlar. Rabbim nelere kadir. Nereye?
Yemeğe ekmek yiyelim sana.
Evde ekmek varken ekmek alma da şu ekmekler bitsin. Yemeğimiz de herhalde pişti arkadaşlar. Ben bir karpuz doğrayayım. Soğuk soğuk yiyelim. Vallahi 15 gündür şu karpuzu bitiremedik. 15 günü de geçti Allah bilir. Şunu şöyle koyayım arkadaşlar. Karpuzu da doğrayayım içine de. Onu da atın önüne dökelim, at yesin. Elimi bir yıkayayım önce bir. Elini yıkamadan karpuz doğrayın demesinler.
Ulan gitti mi?
Duran ben yemeyeceğim dedi gitti.
Bir de gitmeyecek mi?
Gidecek herhalde, arayacak gelecek. Şuradan bir tabak indirin ya, benim boyum yetmiyor.
Şuradan mı?
Bundan.
Sandalyenin üstüne çık da öyle al boyunu.
Oradan da düşeceğim diye korkuyorum. Yükseklik korkusu var ya, bu karpuz da iyi bozulmuyor.
Boyun üstüne yeter.
Vallahi karpuzlar da arkadaşlar kocaman kocaman. İyi bitmiyor. Az önce aradı.
Kim?
Kuzenin, akşam gelecek misiniz diye. Ben de geleceğim dedim. Şahin'le Duran da Ramazan'da gelsin diyor.
Esas mı?
Vallahi.
Vallahi.
Niye?
Çocukları var ya oğlanlar.
He.
Şahingil'den zaman geçirsin diyor. Sizinle gelsinler diyor. Ben de geleceğe hep beraber dedim. Vallahi arkadaşlar bunu da doğru yemiyorlar. Doğramıyorum. Bu sefer de diyorlar ki dolapta çürü diyorsun, çöpe atıyorsun diyorlar. Görüyorsunuz her gün böyle hazırlıyorum, doğruyorum ama yemiyorlar. Buz gibi olmuş. Şu yemeği de ısıtayım mı? Hı? Böyle yaptım arkadaşlar. Dolapta kalan bir şey üstüne sinmiyor. İyi oluyor. Daha şunu da geçen arkadaşım verdi. Çoluk çocuk yesin bizde yenmiyor diye daha hiç ağzını kesmedim. Şunu bir bitirseydik. Heh. Şu dursun arkadaşlar. Tek iki dilimden koca bir tabak şey oluyor, kavun, karpuz. Geçen böyle kestim. İzleyicimin birisi yorum yapmış arkadaşlar. Hacer kavundan karpuz bir arada gitmez, insan ishal eder diye.
Çekin şöyle bir.
Yemiyorlar ki içlerini bozsun.
Çekiyor mu da?
Onu da mı yiyeceğim?
Evet.
Şunu.
Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? İyisiniz inşallah. Biz de misafirliğe gideceğiz de. Karnımızı doyuralım da gidelim. Bakalım çağırıp duruyorlarmış. Dolaşalım gelelim şöyle. Sizler ne yapıyorsunuz? İyisiniz inşallah. İşte bizler de uğraşıyor. Evine, inşaatına, işine, gücüne.
Vallahi arkadaşlar bu misafirlik yapmayı hiç sevmiyor. Beni de bir yere salmıyor. Evde diyor otur diyor. Biri aradı mı? İşim var diyor. Evde de otur otur zaman geçmiyor. İnsanın kafasını hem kaldırmıyor artık.
Şimdi çok misafirliğe gittin mi iyi olmaz arkadaşlar.
Her gün her gün gitmiyor ki.
Şimdi bir eve her gün gidersen tadını kaçırın. Hatta tuzunu da kaçırın.
Ben bu gideceğim, bugünkü gideceğim yere ilk defa gideceğim.
Yani iki güne de bir gidilmez, üç güne de bir gidilmez. Benim bildiğim misafirliğe ayda bir gidilir.
Senede bir sefer giden iyi.
Ha, senede iki sefer gidersen yeter.
Canım o bile çok yani. İki sefer çok bir yere düşür de hep zamanımız birbirimizle geçsin.
Evde duracaksın, evin işiyle ilgileneceksin. Tavuğuyla, cücüyle, atıyla.
Niye onları sağayacağım mı? Ben de evde onlarla ilgilenip duracağım.
Bakacağım, yem yedireceğim, sağayacağım.
Abu?
Her gün misafirlik iyi olmaz arkadaşlar.
Her gün gitme yok ki.
Her gün gelen misafir de iyi olmaz. Her gün gidilme, misafirliğe gidilme de iyi olmaz. Tadı kaçar. Valla ben o yüzden pek misafirliğe gitmeyi sevmiyorum.
Pek değil, hiç gitmiyor, hiç, hiç.
Hiç gitmiyorum gerçi de.
Gerçekten hiç misafirlik yapmaz arkadaşlar. Annemgilin oraya giderek yarım saat oturur, koparaktan geri eve gelirdik. Ev kaçıyormuş gibi.
Buradan bir bacıma da bir selam göndermek istiyorum ben. Maraş'ta mı? Bir de bir bacımız akşam mesaj yazmış. Yorum. Bacım, burada da bir kardeşin, abin olduğunu sen de hiçbir zaman unutma. Yani ben de seni, sizleri görmedim, seni görmedim ama Allah razı olsun. Yani söylemen, düşünmen bile yeterli. Buralara işin, gücün, yolun düşerse Ramazan Usta'nın evine uğramayı sakın ihmal etme. Başka hiçbir yere uğrama.
<laughs>
Buraya gel. Hani burada da bir kardeşin, abin olduğunu unutma. Sen de benim bacımsın. Allah razı olsun. Düşünmen bile yeterli yani. Hani misafire gelme şeyine de sevmiyorum diyorum da hani sizler için değil arkadaşlar. Yani kimse için değil de yani çok gidilme, çok gelinme iyi olmaz yani. Benim bildiğim bu. Her şeyin bir özlemi olacak, hasreti olacak. Anca öyle benim bildiğim. Hani destekleriniz için, yardımlarınız için hepinizden Allah razı olsun. Yani hepinize dua ediyorum arkadaşlar. Buna emin olabilirsiniz.
Bunları salata mı yapacaksın, öyle mi yiyeceksin?
Öyle yiyeceğim.
Öyle işte arkadaşlar vallahi.
Soğan doğra.
Keserim yemeğin yanına, doğramayalım.
Ben doğrayayım seni.
Yiyen olmaz.
Şey de.
Kimse yok ki, kim yiyecek işte o yüzden.
Şahin de mi gelmiyor?
Ara bakayım bir, gelmiyor mu bilmiyorum ki.
Fasulyemize bir bakalım arkadaşlar nasıl olmuş. Koyarken de çekim yapmadım orada. Suyunu alalım da havasını. Şahin'i ara bakayım hele yemeğe gelmiyor muymuş? Gerçi o bugün Aksaray'daydı ya, yemiş olabilir.
Neredesin? Haydi gel. Çabuk gel.
Vallahi rengi de mis gibi görünüyor arkadaşlar. Bakalım bir. Bismillahirrahmanirrahim. Çok değil, bu kadar pişirdim. Tadıyla, tuzuyla, özüyle olsun arkadaşlar. Heh, şöyle görmüş olduğunuz gibi. Güzel de pişmiş. Düdüklüde hemen canız pişiyor. Tencerede kaynat babam kaynat, kaynat babam kaynat. Pişmek neyim bilmiyor. Ya ben bilemiyorum. Ben tencerede yemek pişirmesini istemiyorum gerçekten. Geçen 10 dakikalık mısırı tam 3 saat kaynattım.
Misirine tüpte pişmez. Ona ocak olacak. Ocakta pişireceğim.
Şöyle arkadaşlar, vallahi yemeğimiz de taze, hemen cihazda pişti 15 dakikada. Fırında geçen ne işi yaptıydık? Çanak yemeği. Ondan da var biraz arkadaşlar. Onu da alayım. Bir yandan da Ramazan çay ısıtıyor. Sanki gideceğimiz yerde çay yok. Dün de biliyorsunuz mangal yaptıydık arkadaşlar. Mangalımız var biraz da. Hiç yemezdim ısıtma mangalı ya. Hayırdır.
Şuraya bak bakayım.
Bugün Ayşe de çanak yaptı. İlle gitme burada yiyelim dediler arkadaşlar da durmadım. Şimdi ben yesem orada bunlar var. Abim gibi de çağıralım dedim. Mangallık ama şilikler de küçüğüydü. Çanakları. O da onlara anca yeter. Kalmadım o yüzden. Şahin geldi bir kavun, karpuz kesti Ayşe. Karpuz yediler. Salçasını çektim. Ondan sonra köftelik çektim. Ondan mahalleden komşular aradı. Çay içiyor gel hadi diye. Orada da durmadım geri. Hemen mahalleye girdim arkadaşlar. Çay içiyorlarmış. Çay içtik. Ey! Çarşıya gitti. Ara da gelsin de yemeğini yesin. Giderken yemem dedi ya. Aksaray'a gidecekti.
Para var mıydı orada?
Bilmiyorum ki. İşte canlar böyle. Bugün de yemeğimiz yeşil fasulye, çanak yemeği, karpuz, kavun, mangallık. Allah ne verdiyse buyurun gelin canlar hep beraber yiyelim. Hı. Şöyle bir yandan da bulaşıklar çıkıyor. Allah. Şu ilyenin içine soy da kabuğu hayvanların önüne verelim. Yiyor. Öf nasıl sıcak. Sizin dediğiniz gibi yaptım arkadaşlar. Şu çiçeğe güneşe koydum bakalım. Buradan güneş alıyor. Suyu da var daha. Su vermedim. Azıcık iyice bu kurusun dedim. Ne olduysa bu çiçeğim hastaladı. Nasıl iyiydi. Yaprakları böyle bir bir düşmeye başladı. Tam bir gelişiyordu. Bir anda hastaladı. Bakalım dışarılarda neler var neler yok. Makineyi de çalıştırdım. Makine de çalışıyor. Giderken de evleri komple ilaçlayayım arkadaşlar. Evin içi adeta sinek yuvası oldu. Dışarıda da hiç kimse yok ki.
Yemeğimizin son hali böyle canlar. Vallahi Allah ne verdiyse deldiği boğaz hiçbir zaman kor koymaz, aç koymaz. Şöyle Ramazan özel soğan spensiyeli de hazırladı. Bunun üstüne az sonra bir de pul biber atar. Çayımız da orada kaynıyor. Şunu bir şuraya ayarlayayım canlar. Şurada hem sohbetimizi yapalım. Heh. Ayşe'den gelince çantamı da oraya koyduydum. Orada duruyor. Geç akşam gidecek misafirliğe. Haplarımı neyim de bakayım da içinde mi değil mi? Ona göre yola çıkayım. Şunlar lazım az sonra. Şuna motor kilitleyecek. Bunlar benim garantim. Öf, pek sıcak ya. Vallahi çok sıcak. Şu da mide hapım arkadaşlar. Sürekli çantamda kullanırım, durur. Aniden böyle bir midemde eşkime oluyor. Yanıyor adeta midem. Onu sordum mu geçiyor. Sorma hap yani bu. Yutma değil. Bunlar dursun burada. Öf. Bizim mutfak var ya çatır çatır yanıyor. Allah Allah. Yumurta nasıl hoşuma gitti küçücük. Ramazan'da bir nasıl büyümüş. Bari çoluk çocuk toplansın da arkadaşlar, onlar da gelsin de hep beraber yemeğimizi yiyelim. Duran çarşıda, Şahin yan tarafta. Vallahi. İşe gitmediler mi yemek konusunda? Biri geliyor, biri gidiyor. Biri geliyor, biri gidiyor. Bugün de işe gitmediler arkadaşlar. Belediyede işi vardı Ramazan'ın. Su borçları vardı, onları kapattı. Dün de hastaneye gittiler, öyle gidemediler. Siz pazar günden belli gitmiyorsunuz işe, iyi. Sesini kıs da açınca. Gelmiyor mu Şahin gibi?
Limon yok mu burada?
Limon evimiz yok ki.
Tuzu bir bakayım.
Buzlukta buzda kalmamış. Dur bakayım da.
Bu yanı da böyle. Bu yandan ikinci kat, ön taraftan birinci kat. Hani soruyorlar ya arkadaşlar, ön niye yüksek, arka taraf niye yüksek de ön taraf alçak diye. Böyle yüksekliği. Neyse arkadaşlar, bugün de videomuz böyle olsun. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı akşamlar. Kendinize, sağlığınıza çok çok dikkat edin. Rabbime emanet olun. Buradan da Kezban bacıma selamlarımı, sevgilerimi yolluyorum. Beni izleyen tüm takipçilerime, yurt içi, yurt dışı, beni nereden izliyorlar, herkese selamlarımı gönderirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Biz yemeğimizi yiyelim arkadaşlar. Yola çıkacak. Herkese hayırlı akşamlar.